Baş bûm ev jê diherim govendê derkev derlê te diramûsim dî.
Tamam. Tamam. Aldık yani. Tamam bana derdi. Bak gözümün derdi.
Evet, kahvaltımızı da yaptık. Cilo'ya tırmanmanın zamanı. Evet, karşıda karlı dağ olarak görülen Berçelan Yaylası'dır. Cilolara tırmanış devam ediyor.
Baba kuasi buay. Ya da hamsiye. Nina. Kire otini. Geber otini. Anna.
Le maciri
Ah ah.
Ama singi bere macera mino. Ulan lezira ve minatira kay no çadırı aman aman mala mino aman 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 le muhaciri hey ha ya Rabbi ya ne şu
Neyse be. Ya çey ki mola takıp ne bir pencer.
والله شوي.
Ee, bulunduğumuz yer Cilolar bölgesi içerisinde bulunan Bala Yaylası. Burası yayla. En az dört bin beş bin koyun bir ay içerisinde buraya gelecek. Sonbahara kadar burada kalacak. Karşıda görünen dağ Bala Dağı diyoruz. Diğer bir adı, dağcılıktaki adını şey bırak, Kadın Parmağı Dağı. Öyle deniliyor. Aslında biz Bala Dağı diyoruz. Yöresel adı odur. Şu görünen şelalenin hemen üstünde orası bir buzul, krater.
Evet, arkasında.
Göl, evet. Yani şu dağın yamacında bir krater göl var. Şu arka tarafta da arka tarafında da derinlikte orada da bir göl var.
Evet.
Bunun dağın arka tarafında Cilo'nun diğer zirveleri var. Lodoros zirvesi. Beş, yani beş altı tane zirve var. Aynı şey bir çanak gibi hepsi yan yana. Daha çıkılmayan zirveler var. Daha da kar var yani sonbahara kadar dağın eteklerinde kar kalıyor.
Yani zirvetliğiyle, güzellikleriyle bize sunulan merhametli tabiata gerçekten teşekkür ediyoruz.
Güzel bir doğa, evet. Gerçekten güzel bir.
Güzel karşıladı bizi. Biz de ona saygımızla.
Sağ ol.
Sana da teşekkür ediyoruz Esat Hocam.
Rica ederim.
Sevgiler.